Mesela bu arkadaşımız pergel ayaküstü stiliyle sürüş yapıyor. Biliyorsunuz bu bir teknik. Şu ayaklar aşağıda pergel gibi açıldığı için, tamam mı? Yukarıdan downforce yapıyor. Yani ön tarafı yere basıp tutuşu artırıyor. Bunlar hep stil arkadaşlar. Günaydın abi. Nasılsın, iyisin? Ben de işe gidiyorum valla. Hep aynı, ne yapacaksın? Sen serin serin gidiyorsun ama güzel. <laughs>
Bak sen paşama ya.
Bak şimdi size ne yapacağım. Bak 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 bak. Hop, nasıl geçtim? Bir anda buradayım, görüyor musun? Nasıl geçtim bir anda, hop buradayım.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin. Arif deli oğlum bu.
Bak sesten, sesin böyle avantajları da var. Gelmeden açılıyor direkt. Görüşürüz. Ablam çekileceğim mi? Yok, çekilme niyeti yok. Evet. Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir süredir video yoktu malum. Eski stok videoları koyamadım kulüpten ayrılmam nedeniyle. O yüzden de bu sıcaklarda da pek bir yere gitmedim. Bir de başka yoğunluklar vardı, işler vardı. Yani şu an İzmir'de gün içi sıcaklıkları kırk beş kırk altı derecelere çok rahat çıkabiliyor. Yani motosiklette de arabada da o sıcaklığı görebiliyorum derece olarak. İşe gelip giderken bile fazlasıyla zorlandığım için şu an hiç kimse motosikletle bir yere gezmek istemiyor açıkçası yani. O yüzden pek video çıkartamadım. Günlük tabii her gün işe gidip geliyorum. Fakat bunu da çekeyim mi çekmeyeyim mi çekeyim mi çekmeyeyim mi dedim. En sonunda da çekme kararı aldım. Çünkü sonuçta video yok bir süredir ve sohbet edelim biraz en azından diye düşündüm. Aslında dün çekseydim iyiydi ama dün de biraz işe geç kaldım. Triumph'la gittim. Biliyorsunuz onun yan çantaları yok. Daha rahat buralarda gidebiliyorum. Biraz seri gittiğim için video pek güzel çıkmayacaktı. Pek sohbet edemeyecektik. O yüzden de dün çekmek istemedim. Ya dün çekemedim. Yani yakında var. Çok güzel planlarımız var. Ne planlarımız var diye soracak olursanız. Şimdi bir arkadaşım bir de abim Triumph aldı. Scrambler dört yüz X aldı arkadaşım. Sıfır. Ona bir bakacağız. Bir de bizim Oktay abi Triumph Tiger dokuz yüz G T Pro gırtlak dolu aldı. O da geldi gelecek. dört yüz X geldi, teslim aldı. Biraz bu teslimat süreçleri uzadı Triumph'ta. Sezondan dolayı herhalde. Ne yaptın şimdi sen? Ne oldu yani şimdi böyle?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Muhtemelen sezondan dolayı diyeceğim ama yani teslim dedikleri tarihte teslim etmiyorlar. O sıkıntı biraz. İş biraz uzadı. İki aydır motosiklet bekliyor Oktay abi ama eli kulağında artık gelecek. Benim arka lastik gene inmiş. İki gün kullanmasam da hızla iniyor artık. Yani üç dört P S I. Burada da bugün şeritler yenilenmiş. Parlak parlak. Bugün dikkat etmek lazım bu şeritlerin üstüne. Niye fren yapıyorsun? Aa, Allah'ım ya Rabbim ya. Deli midir nedir? Neyse velhasıl kamp falan filan da yapacağız ama sıcaktan kimse bir yere gidemiyor şu an. Gerçekten bir inanılmaz bir İzmir'de şu an sıcak var. Yani tarihinin mi en sıcak yazı diyeyim ne diyeyim, böyle kırktan aşağı gün geçemiyoruz. Motosikletten işe gidip gelene kadar yani sanal duş alıyorum yani. Gelip bir postada evde duş alıyorsun yani. O yüzden arkadaşlar beklemede kalın. Güzel videolar gelecek. Yeni motosikletler de var. Onları da inceleriz. Artık ufak ufak inceleme videoları da çekmeye başlayacağım diye düşünüyorum. Şu ana kadar çekmedim. Ama çekeceğim herhalde. O da <clears throat> bulunsun. Onun da müşterisi ayrı. Şimdilik durumlar bu şekilde. Biraz da sabah trafikten sohbet edelim. İşte çay, kahve, poğaça ne varsa alalım. Bu arada bugün gene trafik rahat. Okulların kapanmasına rağmen İzmir'de trafik hiç rahatlamadı. Bak kör noktamda takılıyorsun. İzmir'de trafik ya bugün rahat bak. Bugün de sizin şansınıza. Ama normalde sabah önceden nasılsa aynı şekilde aynı trafikle gidiyordum. Dönerken de hatta bazen daha yoğun bir trafik oluyordu. Yani İzmir'de bir nüfus patlaması var dostlar. Gerçekten bir nüfus patlaması var. Polisi de gördüm ama ne yapayım artık girdik. Abi şu terlikle falan şu motosikletin neden kullanırsınız anlamıyorum bir türlü ya. Gerçekten anlamıyorum. Trafikten bahsediyorduk. Evet yine yoğun bir trafik, çok yoğun. İzmir nüfus patlaması yaşıyor artık, buna eminim yani. Okullar kapanınca trafik aşırı rahatlardı.
Bugün bir istisna. Bunun dışındaki her gün çok yoğundu. Normal bir sezon trafiği gibiydi. Bu arada motosiklet nüfusunda inanılmaz bir artış olduğunu gene gözlemliyorum. Sabah işe giderken ortalama yani otuz kırk motosiklet geçiyorum. Bugün mesela biraz daha azdı. Hani şu ana kadar on tane mi geçtim ne? Bakalım daha gerçi aklımız hala ileride geçemediklerimizde ama. Bak iki tane de ileride var. üç tane şu an görüyorum mesela. dört, beş oldu. Şu an tam önümde beş tane motosiklet var. Dediğim gibi yani inanılmaz artış var. Artık insanlar altı, yedi, bak bilmiyorum kameradan gözüküyor mu? İleride bir tane daha gördüm, sekiz. Şu arkadaşları bir geçelim de. Motosikletlerin ne yaptığı, arabalardan şu an daha tehlikeliler anasını satayım. Ne yaptıkları belli değil. Bak bunlar hep motosikletli, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Yani tabii bir yandan iyi bir şey ama bilinçsiz motorlu çok. Gerçekten bilinçsiz motorlu çok. Mesela bu arkadaşımız pergel ayak stiliyle sürüş yapıyor. Biliyorsunuz bu bir teknik. Şu ayaklar aşağıda pergel gibi açıldığı için, tamam mı? Yukarıdan downforce yapıyor. Yani ön tarafı yere basıp tutuşu artırıyor. Bunlar hep stil arkadaşlar. Millet de onları boşu boşuna yapıyor sanıyor. Bak bir motorla geçebilirsin. Neyi bekliyorsun hala? Bir motorlu daha. Aha arada bir tane küçük. Bak sağda iki tane. Dedim ya her sabah otuz kırk tane rahat geçiyorum yani. Bu bir de benim sadece seyahat ettiğim saatte. Düşünün artık artışı. Ben aynı zamanın geçen seneki videolarına bakarsanız dört beş tane falan motorluya denk geliyorum. Yani bir senede bile çok büyük fark oldu arkadaşlar. Bak iyi bir şey bu. Keşke herkes motora geçse. Trafik çok rahatlar.
Bak sen. <laughs>
Ama bizde sıkıntı şu. Ehliyeti ben aldım dediği an tamam, iş bitiyor orada. Çarşı, pazar karışıyor abi. Kılık, kıyafet, bilgi, bilinç hiçbir şey yok. Kara bahtına çıkıyor. Geçen ben şeyi gördüm ya. Adam fren yapmadı. Yani araba durdu önünde, o fren yapmayı unuttu. Fren yapmadı. Dümdüz vurdu arkadan. Düşün ya, o kadar sistemin yabancısı.
Abi neden neden? Neden ya? Neden ya? Deli misiniz anasını satayım ya? Bak biri en soldan en sağa geçer. Orta şeride geçip neden fren yaparsın ya? Vallahi anlamıyorum ya. Bir motorlu daha. Evet. Bu arada Engen yağı koyduk biz, biliyorsunuz bu sefer. Ya da bilmiyorsunuz, söyledim mi bilmiyorum. Bu Motul'ün yeni yağı Engen. Şimdilik memnunum arkadaşlar. Ne anladın şimdilik de memnunsun dersen. Mesela motorun içinden bir garip sesler geliyordu. Hatırlıyorsanız söylüyordum. Ha gene geliyor ama o biraz azaldı mesela. Bu yağ onu biraz kesti. Böyle memnunum. Ha bir de ısınma. Normalde biliyorsunuz bu Tenerem benim acayip ısınır. Biraz arka lastiğin P S I'ını artırabildik. Acayip ısınır. Ha gene ısınıyor. Ama şu an şey değil yani. O mesela bir önceki kullandığım Motul'ün beş bin yüzdeki gibi falan bir ısınma değil. Onu da böyle kavuruyordu. Ki şu an hani İzmir'in en sıcak havası. Seyahat edebiliyorum yani en azından. Öbüründe şu sol bacağımı bırakıyordum. Yani gerçekten yanık oluyordu ayağım. Çok sıcaklarda. Şu an mesela iyi. Öyle bir sıcaklık hissetmiyorum. Çok aşırı trafik olduğunda falan. Ah, beni durdur anca. İki tane motor geçseydi ne olur yani, şimdi beş dakika duracağız burada. Ah, aga be. Ne diyorduk? Ya ya iyi. Engen alın. Engen diğer yağlardan farklı olmuş. Sağ ol ablam. Engen diğer yağlardan farklı olmuş. Engen yengen. Motul'ün bu Engen ya. Şimdi sonra Engen ne diyeceksiniz? Doğru. Motul'ün yeni yağları Engen. N Generation. Günaydın abi. Nasılsın, iyisin? Ben de işe gidiyorum valla. Hep aynı, ne yapacaksın? Sen serin serin gidiyorsun ama güzel. <laughs> Ne diyorduk? Evet, yengen diyorduk. Tam şuradan geçerken bir interkom kesiliyor biliyor musun? Bir frekans frekans dağıtıcı mı ne var? Bir şeyler var buralarda. Bak sen şu işe. Şimdi yanacaksın diyecektim, yandı bile. Şuradan ben bir sıyrılayım diyeceğim. Abi vites atmayı unuttu. Hadi. Hadi geç kaldım hadi.
Bak şimdi size ne yapacağım. Bak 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 bak. Hop nasıl geçtim? Bir anda buradayım, görüyor musun? Nasıl geçtim bir anda, hop buradayım. Arayı tutturmak önemli. İşte bunlar var ya, hep yetenek ha. Siz bizi bahçede gördüğünüzde bahçıvan mı sandınız?
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin?
Burayı da yeniden gidiş geliş yaptılar arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim, patlamasınlar sonra. Patlarsınız. Gidiş geliş. Neyse. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum ya. Ben eğlendim yani. Bir sonraki videolar da böyle güzel olur. Bakarız. Bak sesten, sesin böyle avantajları da var. Gelmeden açılıyor direkt. Görüşürüz. Ablam çekileceğim mi? Yok, çekilme niyeti yok. Benim yerim hazır. Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen ya, şu kanal azıcık büyüsün artık. O da etkiliyor yani benim video çekme olayımı. Bir senedir durduğumuz yere bak. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Bay bay.